Sayın Kara, teşekkür ediyorum efendim. Buyurun Sayın.
Sayın Milletvekili, Sayın Milletvekili Türkiye'yi Avrupa'da şikayet ettiğimizi söyledi. Partimizin tüzel kişiliğine hakarette bulundu. Cevap vermek istiyorum.
Hakaret etmedi ama buyurun iki dakika. Gayet içinden gelenleri söyledi. Sayın İnce buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Biz, biz ülkemizi şikayet etmedik. Ama siz ülkenizi şikayet eden birisi arıyorsanız Sayın Cumhurbaşkanı'nın eşiyle bir sohbet edin. O size ülkesi nasıl şikayet edilir size anlatsın. Önce bu bir. Birincisi bu. İkincisi, ben sizi anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. Şeker fabrikalarını satış kararı, kapatma kararı alıyorsunuz. Sonra bu karardan vazgeçiyorsunuz. Kararı alan başbakan. Karardan veren, geçen, vazgeçen başbakan, çarşaf çarşaf teşekkür edilen kişi yine başbakan. Sonra bakıyor, bakanın birisi çıkıyor, özürlüden öğretmen olmaz diyor. Özürlüleri incitiyor. Sonra olur diyen bir hükümet başkanı çıkıyor. Sonra ona teşekkür ediliyor. Çocuklara üç S B S'yi getiren siz, size teşekkür ettiler. üç S B S'den vazgeçip bir S B S'yi getiren yine siz, yine teşekkür edilen siz. Suriye'ye kardeşim Esad diyen siz, teşekkür ediliyor. Kanlım Esed diyen siz, yine teşekkür ediliyor. Elinde iple dolaşan siz, idamı tartışan siz, sonra İmralı'ya televizyon gönderen yine siz. Başkanlık sistemi Amerikan emperyalizminin bir dayatması ya da bir özentinin sonucudur deyip alkışlanan siz, bugün başkanlık tartışmasından medet uman yine siz. Görüşen şerefsizdir diyen siz, siyasi hayatıma mal olsa da görüşürüm diyen yine siz. Ergenekon'un savcısıyım diyen siz, Ergenekon'un ziyaretçisi olan yine siz. Uzun tutukluluk süreleri için kanun çıkaran siz, bundan şikayet eden yine siz. Bakın biz yurt dışındaki işçilerimizin sorunlarının araştırılmasını istiyoruz. Orada bekliyorlar bakın yukarıda. Yurt dışından işçilerimiz yukarıda sizi izliyorlar. Biraz sonra, biraz sonra oyu göreceğiz. Bu komisyonu kim kurulma
Lütfen. Teşekkürler Sayın İnce.